Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Hari Darshan markasının 4 tane tütsüsünü deneyeceğiz. Tütsünün faydalarından kısaca sizlere bahsedeceğim. Bunlardan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sesim için de şimdiden özür dilerim. Beni tanıyanlar biliyorlar ki daha önceki videomda da bahsetmiştim. Maalesef ki korona oldum. Ondan kalan bir ses kısıklığım var. Onun için de tekrardan özür dilerim. Şimdi tütsülerimize geçelim. Önce ben daha önce bu Hari Darshan markasının yine bana işte istekler olmuş, yorumlarda istemişlerdi dener misiniz diye satın almıştım Trendyol'dan. Fakat maalesef başka bir marka gönderdiler. O yüzden o videoyu yeterince işte istediğim gibi çekememiştim. Şimdi markayı buldum, orijinallerini, onları satın aldım. En çok hangi kokuları beğendim bunlardan bahsedeceğim. İki tanesini denedim, iki tanesini henüz hiç açmadım. Özellikle videolarda, yorumlarda vanilyalısını denememi istemiştiniz. Onu da deneyeceğim. Kısaca tütsüden bahsedelim. Tütsü kötü kokuyu alıyor. İçerideki kötü kokuyu, kötü enerjileri yok ediyor. Bizi rahatlamamızı sağlıyor. Özellikle ders çalışanlar, işte günlük motivasyonunu yüksek tutmak isteyenler belli saatlerde böyle tütsü yakıp evin içerisinde gezdirip kötü kokulardan, kötü enerjilerden arınabilir. Ben inanıyorum ve mutlu oluyorum. Özellikle temizlik yaptıktan sonra hemen bir tütsü yakıyorum. Odalarda gezdiriyorum. Bazı kişilerden şu yorumu alıyorum. İşte tütsüyü yaktım. Nasıl şey yapabilirim, söndürebilirim? Yarıda söndürmek istiyorum. O zaman şöyle yapıyorsunuz. Tütsüyü yaktınız, bir saniye. Çocuklar kameranın açısıyla oynadılar. Tütsüyü yaktınız. Tütsü yanıyor şu anda diyelim. Belli bir noktada kesmek istediniz, bitirmek istediniz. O zaman bir makas yardımıyla şöyle ucundan kesebilirsiniz. O zaman kalanını daha sonrasında kullanabilirsiniz. Bazı kişiler diyor ki kötü koku geliyor, işte yanık kokusu gibi bir koku geliyor diyor. Onlarda da o zaman tütsünüzün markasıyla alakalı olabilir. Zaten tütsüde hafif bir yanık kokusu, köz kokusu oluyor ama çok fazlaysa o zaman tütsünüzün markasıyla alakalı olabilir ama bu Hari Darshan markasının tütsüleri gerçekten oldukça güzel. Önce vanilyalıdan başlamak istiyorum. Vanilyalıyı hemen açayım. <coughs> Bu arada koronadan da nasıl kurtuldum onun da videosunu çekeceğim. Onu da ilerleyen zamanda izleyebilirsiniz. Mutlaka kanalımıza destek olup abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen vanilyalıyı yaktım. Şöyle oldukça kaliteli buluyor. Bir sürü tütsü çeşidi var aslında. Bunların böyle buhar şeklinde olanları var. Bu şekilde çubuk tütsüler var ve evde kendiniz de tütsü yapabilirsiniz.
Çikolataya benziyorlar.
İlk deneyimimizden bahsedelim. Yakmadan önce de zaten tütsünün kalitesini, kokusundan anlayabiliyorsunuz, yoğunluğundan.
Vanilya gibi kokuyor. Yani normal böyle şeylere koyduğumuz var ya, tatlılara koyduğumuz vanilyalar, onlar gibi kokuyor. Hemen yakıyorum. Nasıl yakıyoruz tütsüyü? Şöyle tütsüyü tuttuk. Bir çakmak veya ocakta da yakabilirsiniz. Bu şekilde yakıyorsunuz. Kim o? Komşum, ona kapıyı açtım. Hemen tekrar videoma döndüm. Tütsümüzü aldık elimize. Şöyle yakabilirsiniz. Tütsü kayığınız varsa tütsü kayığını oturtursunuz. Yoksa bir elmanın içerisinde, meyvenin içerisinde, portakal, mandalina, artık sezonda hangi meyve varsa onun içerisine oturtabilirsiniz. Böyle yandıktan sonra sağa sola sallıyoruz. İşte bu kadar. Tütsümüz hazır. Artık evinizin içerisinde istediğiniz yerde, çalışma odanızda veya mutfağınızda, odalarınızda bu şekilde kokunun yayılmasını sağlayabilirsiniz. Kötü kokulardan, kötü enerjilerden arınabilirsiniz. Biraz beklemesi gerekiyor. Bu arada ben de diğer tütsülere göz gezdireyim. Özellikle çok çok beğendiğim bir tütsüyü göstereceğim size. Şu bergamotlu. Mükemmel kokuyor. Müthiş yani, kokusuna ben bayıldım. Ben çok çok beğendim. Böyle fresh, hafif bir kokusu var. Odanın kokusunu oldukça güzel tazeliyor, temizliyor ve bana oldukça huzur verdi. Çok beğendim. Aralarında bana böyle favorilediğin hangisi derseniz kesinlikle bergamotlu. Bunu yakmayacağım. Bu şekilde paketini göstereyim size. Bu da çikolatalı olanı. Çikolatalı olanı da denedim. O da fena değil. Yine çikolata kokularını sevenler için güzel. Bu da bence bu böyle arabaların içerisinde falan bile bence yakılabilir. Böyle tabii ki çok dumanlıyken kullanamazsınız aracı da, böyle bir yakıp aracınızın kokusunu tazeleyebilirsiniz. Bu şekilde şu an elimdeki diğer vanilyalı olan yanıyor. Vanilyanın çok yoğun bir kokusu yok ama bu bergamotlunun inanılmaz yoğun bir kokusu vardı. Bir de şöyle karışık var, elmalı tarçınlı. Şöyle göstereyim size. Bunu da denemek istiyorum. Bunu da daha önce denemedim. Şimdi sizinle birlikte deneyeceğim. Değerlendirelim bakalım hangisi daha güzel. Vanilyayı soranlar olmuştu. Deneyebilirsiniz ama bana göre bergamotlu çok daha güzel. Kokular da tabii ki de zevk meselesi. Her birinin içerisinde ortalamada 20 adet var. Şöyle hemen bunu da yakıyorum. Fiyatlarından da bahsedeyim size. Çok uygun fiyatlar. Oldukça uygun. O da kokularına göre ya bazı yerlerde 5 lira, 7 lira, 10 lira, markasına göre de değişiyor. Ortalama fiyatları bu şekilde. Çok güzel, çok tatlı bir kokusu var. Hemen söndürüyorum. Şöyle zaten sağa sola salladığınızda sönüyor.
Çok çok hoş. Bu da tatlı, hoş bir kokusu var, fresh. Ben böyle fresh kokuları çok seviyorum. Özellikle tütsülerde. Bu da bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdi bunların bir tanesini oturma odasına bırakacağım. Birini de mutfağa bırakacağım. Odadaki evin içerisindeki kokuları yenilemesi için. Ben çok beğendim. Favorilerimi de hemen size söyleyeyim. Elma ve tarçını çok beğendim. Bir de bergamotluyu çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.